Efsun'u gördün mü?
Bilmiyorum, ulaşamıyorum. Yeşim Hanım nasıl?
Komada. Yüzde elli ölüm riski var. Allah kahretsin. Bizden nasıl sakladı bunu?
Efsun, Efsun kendini suçluyor. Kendini suçluyor, kendi... O görmediği için. Sen ona vermişsin belge inceleme işini.
Ben işimi kimseye bırakmam. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın tahlilleri değiştirmiş. Nerede olabilir Efsun?
Bilmiyorum ki, hastanede yok. Yeşim Hanım'ın ölüm riski olduğunu biliyor mu?
Tabii ki biliyor, doktor o.
Bu söyleyeceğimi Efsun asla bilmeyecek. O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa... Efsun...
Peki nerede olabilir? Böyle durumlarda nereye gider?
Bilmiyorum ki, ben eve bakacağım.
Düşün.
Aa, at çiftliği. At çiftliği Ze Zekeriya köyde at çiftliğine gitmiş olabilir. Bilmiyorum, oraya bakabilirsin.
Konumunu gönder bana, gidiyorum. Konumunu gönder.
Tam konumu atıyorum ben. Konumu atıyorum.
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha! Efsun! Efsun!
Efsun! Efsun! Efsun! Efsun! Efsun! Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. İyi misin?
Emir.